John Davison ROCKEFELLER kimdir? Serveti ne kadar ve nasıl kazanmıştır? Küresel siyasete yön veren ailelere baktığımızda karşımıza ilk çıkan ilk isim, Rockefeller. Bu ailenin sırlarla dolu geçmişi ve bu güce nasıl eriştikleri de herkes tarafından merak ediliyor. İşte tarihin en karanlık ailesi Rockefeller'ların merak edilen geçmişi. 7 kız kardeş, adı ile bilinen petrol devi şirketlerin atası diyebileceğimiz Standard Oil, 1800'lerin ortasından itibaren bu sektörde ilerleyerek büyük servetler edinmiş ve petrol işinin ciddi bir para kaynağına, oturmuş bir iş koluna, dünyaya yön veren bir sektöre dönüşmesini sağlamıştır. Tahminlerine göre 3,3 milyar dolar kişisel servete sahip olan milyarderin ailesinin kontrol ettiği paranın ise 5 ila 15 trilyon dolar civarında olduğu düşünülmektedir. Petrolün ileride kazanacağı önemi öngören Rockefeller 1862'de şirketini satarak, kimyager Samuel Andrews ile birlikte Standard Oil Company'yi kurmuştur. Bir sene sonra ise ilk petrol rafinerisinin sahibi olmuştur. Gelmiş geçmiş en zengin isimler listesinde 3. sırada yer almaktadır. Ülkenin bütün petrolünü tek elde toplamayı amaçlamıştır. 21 rafinericiyle anlaşan Rockefeller, 1884 ve 1896 yıllarında rakiplerinin silahlı saldırılarıyla karşılaşmış ama her ikisinden de sağ çıkmıştır. Ne rakipleri ne de halk tarafından pek sevilmeyen Rockefeller bir şekilde istediğine ulaşmış ve 1892 yılında Amerika'nın ilk dolar milyoneri olmuştur. 1879'da sahip olduğu tanker filosu, gemiler, doklar, varil yapım atölyeleri, depolar ve petrol boru hattı ağıyla ABD petrolünün %90'ını karşılıyordu. John Davison Rockefeller, 23 Mayıs 1937 tarihinde ABD'de Florida'da 98 yaşında ölmüştür. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.